Merhaba, hoş geldiniz. Kanalımda yeni bir seriye başlıyorum. 5'te 5. Ben son 3 yıldır tek başına seyahat eden bir kadın olarak yollardayım. Ve şimdi bunları vloga çevirmeye karar verdim. İlk noktam da Kapadokya. Size Kapadokya'dan çok sevdiğim, tamamen paşa gönül kriterlerine bağlı, herhangi bir böyle bilimsel olmayan, tamamen kişisel zevklerime, sevdiğim yerlere, sevdiğim lezzetlere ve sevdiğim yerlere referans vereceğim bir seri olacak. Bu ilk serim Kapadokya ve size Kapadokya'da 5 tane çok sevdiğim şeyi gezdireceğim, tavsiye edeceğim. Siz de beğenirseniz gider görürsünüz, beğenmezseniz de artık kısmeting. Dolayısıyla şimdi heyecanla bu yeni serimize başlıyoruz. Buyurun. Kapadokya'da 5'te 5'in otel tavsiyesi Millstone Cave Suites. Ben yaklaşık son 5 yıldır, hatta 6 bile olmuş olabilir, burada konaklıyorum. Ve gide gele otelin sahipleri de arkadaş oldum artık iyice Alper ve Zümrüt'le. Millstone küçük bir otel. 13 odası var. Odaların hiçbiri birbirine benzemiyor. Güzel tarafı da bu zaten. Ben çok sevdiğim 1004'te konaklayacağım ki size de şimdi gösteriyor olacağım orayı. Otel konusu benim için çok önemli. Çünkü bir kadın olarak kendimi öncelikle güvende hissetmek istiyorum. Sonra bölge deneyimini yaşatmasını istiyorum. Bunu bekliyorum otelden. Ve tabii biraz da kendimi iyi ve özel hissetmek istiyorum. Bence Millstone bunları istikrarlı bir şekilde veren bir yer. Hakikaten çok sevdiğim, küçücük, keyifli bir otel. Bence bunu mutlaka denemelisiniz.
Dedim ki deneyimlerimiz arasında bir tane de böyle hani çok romantik olabilecek, birazcık daha kendinizi iyi hissettirecek. İnsanın bazen canı bunu da istiyor. Şu anda Mil Lokal restorandayım. Önümde inanılmaz bir menü var. Karşımda menünün yaratıcısı var ama ters ışığa oturduğu için kendisi yüzü kapkaranlık <laughs> olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mil Lokal buranın en yeni nesil restoranlarından bir tanesi. Türk yemeklerini başka bir bakış açısıyla ama yabancılaşmadan, öyle füzyonlara falan kaymadan, öyle küçücük porsiyonlara düşmeden çok lezzetle veren bir yer burası ve bir de dediğim gibi kendini iyi hissettiren, yani hem sunumu hem yemeklerin çeşitliliği gerçekten bambaşka. Olağanüstü bir menü var önümde ve yemeğe başlamak için tabii ki heyecanlıyım çok. Ama size tabii ki lüp lüp yutuşumu göstermeyeceğim. Fakat demin çektiğim yemeklerin ne olduğunu Zümrüt'e anlattıracağım. Zümrüt yanıma gelsene tatlım.
Merhaba.
Ve yanımda şu anda Zümrüt var. Zümrüt aslında buranın yaratıcısı diyebilirim ben Zümrüt'e gönül rahatlığıyla. Alper duymasın. <laughs> Olağanüstü bir menü, olağanüstü bir mekan. Hastasıyım hem otelinizin hem buranın. Neler yiyeceğim ben bugün?
Şimdi burada bizim bir bal kabağı sinkontamız var. Buranın kabağı ve kabak çekirdeği meşhur. Üstünde de buranın kabak çekirdeği var. Bu şekilde sunuyoruz. Burada bir labneli patlıcan salatamız var. Bunun labnesini kendimiz yapıyoruz. Patlıcan salatasında da diğer salatalardan farklı içinde biraz bal var. Hafif tatlı bir salata. Bir güzel kırma zeytin fiyatımız var.
Siz zeytin çok seviyorsunuz.
Evet, <laughs> zeytin çok seviyoruz. Burada turşularımız var. Bu turşuları da Antep'te kurduruyoruz ama Antep'te şöyle bir gelenek varmış. Koruk suyuna turşu kurma, bunun içinde sıraya giriliyor. Yazdan sıraya girip turşu sırasına turşularımızı kurduruyoruz.
Vay.
Burada bir buğdaylı cacığımız var. Burada güzel kuru dolmamız var.
Ay çok güzel bir kuru dolma var. Evet.
Evet. Vişneli pancarımız var. Bu da portakal sulu güzel bir zeytinyağlı.
Üf.
Bunu da Kayseri'den aldığımız manda kaymağıyla servis ediyoruz. Karışık yeşil salatamız var.
Şahane görünüyor.
Yani mevsiminde olmayan hiçbir şey kullanmamaya çalışıyoruz. O yüzden yeşil salatamızda kuru meyveler var.
Aa, mercimek sarımsaklı köfte var. Biz buna sarımsaklı köfte yeriz.
Evet.
Ama fellah köftesi.
Biz fellah köfte de deniyor. Her bölge <laughs> değişik şeyler var.
Bana biraz şey geliyor fellah <laughs> köftesi demek ama biz Mersin'de bunu sarımsaklı köfte deriz ve şahane yapıyorlar. Yani bir Mersinli olarak bunu gönül rahatlığı içinde söyleyebilirim. Gerçekten Mersin'dekine çok yakın bir lezzeti var.
Burada peynir tabağımız var. Peynir tabağımızda da sadece Türk peynirleri var. Yabancı hiçbir peynir koymuyoruz. Çünkü Türkiye'de yeteri kadar güzel peynir var bence. Obruk peynirimiz, eski kaşarımız, gravyerimiz, sepet peyniri ve kendi yaptığımız bal kabağı püresi ve ayva püresi var. Ve işte bu Nevşehir'in <laughs> aynen Nevşehir'in güzel kıraç patatesi.
Üf, bu gönlümüzün sultanı.
Bu susuz yetişen patatesi de atomlu bir sosla servis ediyoruz. Burada dana yanaklı böreğimiz var. Onun da erik sosu. Erikleri de yaz döneminde kendimiz konserve yapıp erik sosumuzu da öyle yapıyoruz. Kendi yapmadığımız hiçbir şeyi kullanmıyoruz. İşin özeti.
Şahanesiniz Zümrüt. Yemek için deliriyorum.
Bu da humuslu kokoreçimiz. Bunun kokoreçini İzmir'den getiriyoruz. Kokoreçi Baki'den biz biraz humusla ve salatayla küçük bir farklı dokunuş yaptık.
Merhaba. Bütün Kapadokya önerileri içinde en zoru ama en şahanesi bu arkadaş. Saat şu anda 6. 5.30'da uyandım, hazırlandım. Şahane beremi taktım ama makyaj yapmayı gerçekten yemedi. Şimdi buz donmuş arabama binip o şahane Instagram'ik yere gidiyorum. Dünyanın en eğlenceli ve en masalsı şeyine tanık olacağız birazdan. Bu kadar balonu burada ilk kez görüyorum açıkçası. Sanırım giderek artıyor balon sevdası. Işığı yakmıyorum özellikle ki o güzel gün doğumunu hafiften hafiften görün diye. Gerçekten hiç bu kadar balonu bir arada görmemiştim burada. Acayip bir sabah oluyor. Şu anda kalkmaya başladılar. Yaklaşık bir saat uçacaklar. Adam başı 650 liralar falan. 28 kişi alıyor bir tanesi ama küçükleri de var. Çok bir uzun yolculuk değil. 800 metreye çıkacaklar ve karşıdaki Aşıklar Tepesi'ne gidecekler. Ama şu anda olağanüstü görünüyorlar. İyi ki geldim, iyi ki uyandım bu sabah. Bunu Kapadokya'da mutlaka yaşamalısınız.
Evet, böylece şahane bir Kapadokya önerisinin bir tanesi tamamlanmış oldu. Marştan bildiriyorum. Allah geldi. Geldi. Uhu! <laughs> Şahane. Ay çok güzel. Artık otele gidip uyuyabilirim bence. Gayet iyi bir performans sergiledim sabah sabah. Kutluyorum kendimi. I love Kapadokya. Hafiften güneş doğuyor. De bütün o yolları, kilometreleri, binlerce binlerce kilometreyi gerçekten bu anlar için 3 yıldır yollarda geçiriyorum. 3 yılda bundan önceki otomobille 150 bin kilometre yaptım. Bakalım hayat beni nereye götürecek. Ama bir sonraki Kapadokya tavsiyem çok hoşunuza gidecek. Çünkü kendisi çok lezzetli bir tavsiye. Çok coşkulu ve heyecanlı bir sabahtı. Çok da enerjikti. O yüzden kendimi toplamam birazcık zaman aldı ve nereye gideyim, nereye gideyim derken bana şahane bir yer önerdiler. Şu anda oradayım. Böyle muhteşem bir ara sokak. Hakikaten çok güzel bir yer. Ürgüp'teyim. Şuradan üzerime bir şey alayım. Hafiften hava serinlemeye başlıyor çünkü. El emeği, göz nuru yemek yapan ablalar var dediler. Tabii öyle abla deyince insanın hemen burnuna mantı, gözleme gibi kokular gelebiliyor. Bakalım tık tık bize bu keyfi yaşatacak mı? Mutlu kedilerin olduğu her yer güzel benim için. Burada musmutlu kediler var. Neyse, ufaktan tık tıka çıkayım. Hanım kızlar, yaşlılar, gençler hep beraber mantı yapıyorlar. Elinize sağlık teyzeciğim.
Sağ olun.
Heyecanla yiyeceğiz şimdi <laughs> mantılarınızı. Kolay gelsin.
Bu da bizim Uşak usulü tarhanamız.
Ay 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 ay.
21 gün yoğurarak yaptık biz bunu.
Emeğe bak.
21 gün yoğurttuk çünkü 15. günde probiyotikleşme başlıyor. 21. gün tamamlanıyormuş. O yüzden her gün yoğruluyor, sonra döktük.
Aa.
Biz o tarhanayı.
Harikasınız. Elinize sağlık teyzeciğim.
Sağ olun. Bir de Ürgüp tarhanamız var ama ben Hatice Ersoy.
İsminiz nedir sizin? Hatice Hanım çok güzel.
Buranın derneğin kurucularındanım.
Bu bir dernek.
Aile dernek burası. Derneğin
Ha, kadınlara siz iş... Aa, çok güzel.
iktisadi işletmesi kuruluş hedeflerinden birisi Ürgüp yemeklerini tanıtmak. İkincisi de ev kadınları bu güzel yemekleri evde yapıyordu. Para kazanamıyordu. Para kazanmalarını sağlamak.
Harikasınız. Onlara da böylece finansal özgürlük sağlıyorsunuz.
Ha, ben emekli öğretmenim. Arkadaşımın otelleri, kampingleri var.
Bravo size.
Başkan yardımcımız.
<laughs> Geç geç.
Ama ev kadınlarının kendi parasıyla çocuğuna bir şey alması için yapıyoruz.
Çok değerli. Çok değerli. Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Oldu. Ben de teşekkür ediyorum.
Zümrüt, ne yiyeceğiz? Her şeyi yiyeceğiz galiba. <laughs> Burası kadınlara finansal özgürlük için çalışmaları ve üretim yapmaları için de fırsat veriyor. O yüzden yiyeceğim her şey şu an daha lezzetli ve daha değerli benim için. Çoğumuz lezzet yolculuklarını çok seviyoruz. Hatta bazılarımız lezzet için uzun yollar gidiyoruz. Ama genel olarak aradığımızı çok da bulamıyoruz. Ben şu anda aradığım, çok sevdiğim bir şeyi buldum. Bakın şuna ekmek batırıp lezzetini size anlatmam mümkün değil. Muhteşem ev salçası çok belli. Ve azıcık çekirdek kabuğu var içinde. Ha, çok lezzetli ve işte bu her şeyi anlatıyor. Doğru yerdeyim.
Tandır çorbası. İçinde mercimek var, nohut var, bulgur var.
Evet. Tandır çorbasıyla başladık. Bu da şerbet.
Reyhan şerbeti.
Reyhan şerbeti. Yaprak sarması geldi. İçi etli değilmiş ama sıcak servis ediliyormuş.
İçinde bulgur var, yarma var, pirinç var.
Çok güzel. Bu arada çorba olağanüstü. Yani şöyle özetleyebilirim. Şu an tam beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar modundayım. Yani <laughs> öyle bir köyüme gelmiş gibiyim. Lezzet gerçekten şahane. Gazoz istedim. Ne arıyorsun diyor, bu şahane gazoz geldi.
Gadasını aldım.
Gadasını aldım var sonunda.
Üstünde yazıyor.
Yukarıda.
Ya şahanesiniz ya. Bayıldım.
Soğuk hiç kadar.
Evet, duygu tam şu an böyle. Kendimi evde gibi hissediyorum. Yani bu ablaların evine gelmişim de evde bize yemek yapıyorlarmış gibi hissediyorum. Çünkü lezzet hakikaten çok özlediğimiz o yöresel lezzet. Bunu en çok köyünü kasabasını özleyenler bilir. Tık tık gerçekten umduğumdan daha da güzel bir yer çıktı. Aa, bir şey daha geldi.
Etli mantı.
Etli mantı geldi. Etli mantı geldi. O yüzden ben biraz etli mantıyla şey yapıp geleceğim yine. Şu anda inanılmaz bir şok yaşıyorum. Şu tuhaf görünen şey hayatımda yediğim en güzel tatlılardan biri olabilir. Kayısıyı pekmezle kavurmuşlar. Gün kurusu kayısısı.
Yani böyle hani çok da şey yapmayarak aldım çatalımı ama şu an aklımı kaçırmak üzereyim. Buraya gelirseniz mutlaka kayısı yahnisi tatlısı yiyorsunuz. Mutlaka. Selamımı da söylüyorsunuz tabii ablalara. Ya biliyorum çok ayıp ama yani şu duyguyu size yaşatmam gerekiyor. Şu etli mantı geldi az önce. <laughs> Gerçekten şahane. Gerçekten şahane. Kapadokya'ya gelecekseniz tık tıka mutlaka uğramalısınız. Hakikaten şahane çıktı. Size de çok tavsiye ederim. İtiraf ediyorum, çok hafif kalkılan bir yemek değildi yediğim. Ama şu anda çok mutluyum çünkü bir sürü yeni insan tanıdım. Burada güzel kalpliler var. Ellerinin lezzeti de maşallah. Ablamız zaten şahane.
Teşekkürler.
Burayı hepinize çok tavsiye ediyorum. Çünkü buraya gelmezseniz Ürgüp'ü, Kapadokya'yı yaşamış olmazsınız. Bu lezzetleri tatmanız lazım. Bence görev tamamlandı. Bu basamak nefis gitti. Ve şimdi tık tıktan çıktım. Dilimde şahane lezzetler, kalbimde ablaların sevgisi ve burayı mutlaka ziyaret etmeniz lazım bölgeye gelirseniz. Çünkü yörenin mutfağı ile ilgili gerçekten ilk elden bilgi sahibi olursunuz. Lezzetler de şahane. Çok çok tavsiye ederim. Bu videoda görüp izlerseniz, gelirseniz de söyleyin. Kapadokya 5'te 5'i bitirmek için şahane bir yerdeyim. Burası Kızılçukur. Arkamda güzeller güzeli Uçhisar ve Ürgüp. Bu artık yeni bir ritüel. İnsanlar bunu yeni keşfetmeye başladılar ve burada böyle bir gün batımı etkinliği yapılıyor. Az önce inanılmaz bir deve konvoyu çektim drone'la. Havanın güzelliğini anlatmaya kelime yok. Şu anda Kasım ayındayız ama tişörtle geziyorum. Hakikaten Tanrı'nın bize bahşettiği güzel günlerden birindeyiz. Olağanüstü bir gün batımı düzenledi Zümrüt bizim için. Evet, Zümrüt bu seyahatte bizim biraz annemiz gibi oldu. Şimdi göstereceğim size birazdan. Aklınızın alamayacağı tam Instagram dostu bir gün batımı düzeni hazırlayacağız burada. Çünkü burası bunu hak ediyor.
İşte beni yola çıkaran şeyler. Böyle küçük şeyler diyeceğim, kızacaksınız. Evet, bu küçük bir şey değil ve çok özel bir şey. Biraz şanslıyım bana bunu yaşatacak insanlarım olduğu için. Zümrüt gerçekten çok özel bir dost ve gördüğünüz gibi de inanılmaz bir kuratör. Ben yani iki dünya bir araya gelse bu malzemeleri alıp bunları bir araya getiremezdim. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Kapadokya 5'te 5'in 5. ve hakikaten en olağanüstü önerisi Kızılçukur'da gün batımı. Şimdi ben gün batımının tadını çıkarırken sizleri de az önce çektiğim şahane drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Projeyi beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun vesaire vesaire. Öpüyorum. Çok teşekkürler beni izlediğiniz için.